Ya. Aha. Keklik var orada bir tane. Zıplıyor lan kanguru. Bak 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 bak. Kangurulara bak. Kangurulara bak sen ya. Savaş böyle bir şey. <gasps> 30 metre. Bu göt lalesini ben zaten orada gördüm. Orada öldürmeye çalışmıştım. Öldürememiştim. Geldim amcaoğlu, bekle geldim. Geldim kardeşim benim, geldim.
Ich bin bei dir.
Senin <clears throat> bu ne? Sen yüzüne ne örttün böyle ya? Bu ne? Olta geldi. Kafam karıştı. Bak şu benim. Neyi aradın birader? Neyi aradın? Bot gibi dolanıyorsun orada. Geldi, onu kurtarmaya geldim. Şunu atalım da şurada garanti olsun işimize ya. Diyeceğim, devam edeceğim. A'ya geldim, gördüm adamı. Dostum özür dilerim, benim hatam. Daha dikkatli bakmam gerekiyor. Ölmeni istemezdim.
PlayStation.